Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Arkadaşlar bugün konumuz geçen hafta soru cevap videosu yapacağımı söyledim. Ve benim hakkımda merak ettiğiniz sorular varsa e, yorumlarda yazın demiştim ve bayağı bir soru geldi. Laptopum benim burada, siz göremiyorsunuz. Mouse'um da burada. Şimdi arkadaşlar o soruları hızlı bir şekilde cevaplayacağım. Şimdi bir, bir, bir... <laughs> Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar, toplamda kaç kitabın var? Sayısını ben de tam olarak bilmiyorum ama birkaç ay önce ölçtüğümde, yani altı ay, altı yedi ay önce ölçtüğümde beş yüzün üstündeydi. Ama onun üstüne bayağı bir kitap ekledim. Yani beş yüz ile altı yüz arası diyebilirim. İkinci, okuduklarını nasıl unutmuyorsun? Arkadaşlar bunun bir kolay taktiği var. Eğer ye-, tarih kitabı okurken bir bilgi karşıma çıkıyorsa, eğer bilmediğim bir bilgiyse onu not alıyorum veya üstünü çiziyorum, bantlıyorum bir taraflara. Yani onu unutmamayı bir şekilde sağlıyorum. Bir de çok kitap okuduğumuz zaman hafızamız otomatik olarak iyi oluyor. Bir de arkadaşlar omega üç kullanıyorum. Eczanelerden siz de gidip alabilirsiniz yaşınıza göre. Omega üç arkadaşlar beyninizdeki yağın yüzde altmışını karşılıyor. Yani beynin de bir yağ ihtiyacı var ve omega üç bir kapsülünde beynin yüzde altmışını karşılıyor. Diğerini günün içinde, e, yediğiniz yemeklerden karşılıyorsunuz. Omega üç bu yüzden de çok önemli. Dediğim gibi not alıyorum bilmediğim şeyleri. Yani eğer bildiğim şeyi okuyorsam da tekrar etmiş oluyorum. Bu sayede unutmuyorum. Yani sürekli bir devamlılık gerekiyor. Arkadaşlar üçüncü maddemiz en sevdiğim kişisel gelişim kitabı. Ya bu konuda Doğan Avcıoğlu'nun Savaşçı kitabını söyleyebilirim. Ondan sonra E, İktidar kitabını söyleyebilirim zaten hemen şurada. Sonra İlber Ortaylı'nın kitapları, Doğan Avcıoğlu tekrardan, e, Doğan Avcıoğlu'nun Var Mısın kitabı, İlber Ortaylı'nın Bir Hayat Nasıl Yaşanır, Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitapları. Onun dışında da arkadaşlar kişisel gelişim mi bilmiyorum ama genel kültür kitabı olarak Emrah Safa Gürkan'ın Alışkanlıklarımızın Kökeni adlı bir kitabı var. O gerçekten çok güzel bir kitap. İş Bankası'ndan çıkan e, sanırım gü-, gündelik hayatımızın kökeni diye bir kitap vardı, ona çok benziyor. Yani Emrah Safa Gürkan'ın Kronik'ten çıkan kitabını alabilirsiniz. İlk üç sorumuz böyleydi. Diğer yorumumuz arkadaşlar, en etkilendiğin kitabı söyleyip açıklarsam bilgilendirici olur. Şimdi tarih konusunda birçok alan okuduğum için tarih konusunda kesin bir şey söylemeyeceğim ama Atatürk alanında, e, söylersem arkadaşlar Sinan Meydan'ın kitapları olabilir. Turgut Özakman'ın Cumhuriyet kitabı, Lord Kinross'un Her Ne Kadar İçinde Atalar Olsa da Atatürk kitabı. Onun dışında Zafer Toprak'ın Atatürk kitabı ve Zafer Toprak'ın Cumhuriyet ve Antropoloji kitabı. Yani Cumhuriyet ve Antropoloji kitabını aslında birinci sıraya yazabilirim. O gerçekten çok güzel, çok güzel bir kitap, şaheser diyebilirim. Diğer yorumumuz, kitap okurken ister istemez sıkılıyoruz. Bunu yaşamamak için önerin var mı? Elbette var. Ya arkadaşlar bu normal sonuçlar, insan sıkılabilir kitap okurken. Yani şöyle söyleyeyim, atıyorum beş sayfa okudunuz, kitap sarmamış olabilir. Ama sizin o gün gerçekten okuyasınız yoktur. Dediğim gibi, yani <laughs> demedim ama o an kitabı bırakın arkadaşlar, gidin dışarı ama telefonu alın, direkt telefonu, te-, bilgisayara, televizyona yüklenmeyin. Dışarı çıkın, balkona çıkın, hava alın beş on dakika. Sonra tekrar oturun bakalım, eğer içinizde hala okuma hevesi yoksa o gün bırakın ama çok da telefonla uğraşmayın. Çünkü dopaminle alakalı bir şey. O an Instagram'a girerseniz Dopamin, dopamininiz direkt Instagram'a çalışacak. Kitap okuma isteğiniz bir daha içinizde oluşmayabilir. O yüzden direkt Instagram'a girmeyin. Yani dediğim gibi her insanda oluyor, bende de oluyor. Bu birkaç günde sürebiliyor, bir saatte sürebiliyor, bir dakikada sürebiliyor. Tabii kitaptan kitaba göre değişiyor. Yani bir kitap böyle yüz yüz elli sayfasını okuduğunuzda sarmıyorsa bırakın arkadaşlar, yani kendinizi sıkmaya gerek yok. İkinci sorusu aynı kişinin. Liseye yeni geçtim, kitap okumaya daha yeni başlıyorum. Başlangıçta nasıl kitaplar okumam gerekiyor? Şimdi bu çok aslında genel bir soru. Hani bana deseydi liseye yeni geçtim, kişisel gelişim, tarih, roman, hani bu tarzda kitaplar önerim var mı deseydi ben bunu cevaplayabilirdim ama ya şimdi çok genel sormuş. O yüzden her, her daldan bir tane önereceğim. Tarih Atatürk döneminden Sinan Meydan'ın Hafıza kitabını önerebilirim. Kişisel gelişim olarak zaten videonun başında önerdim. Roman olarak Martin Eden, İnce Mehmet kitaplarını. Onun dışında distopya olarak Martin Eden diyorum. Jack London'ın kitaplarını öneririm. Jack London'ın kitapları gerçekten güzel. Stefan Zweig okuyabilir, liseye yeni geçmiş. Ama dediğim gibi daha <laughs> demedim, yine aynı şey oldu. Beyza Alkoç'tan falan arkadaşım uzak dur. Onlar seni sarmaz. Sana hiçbir bilgisi katmaz kitap okumak dışında. Hiçbir yararı olmaz. Hiçbir bilgisi katmaz diyorum. Ben de konuşmayı unuttum bu arada. Aynı kişinin yine üçüncü sorusu. Bilim hakkında kitap önerilerin, önerilerim var mı? Şimdiden teşekkürler Ege abim, ben rica ederim. Ben teşekkür ederim. Elbette var. Hatta yanıma aldım bir iki tane. Bu ablamın okuduğu kitap Re- Re- Rezonans Kanunu. Kendisi çok beğendiği için sana öneriyorum. Benim de yeni aldığım ama okuyamadım ama bir yakınımın okuduğu, bir tane abimin okuduğu kitap Doğanın Keşfi. Bu da bir e, anılar kitabı, biyografi kitabı. Bu da Doğan'ın, Amerika'nın keşfiyle alakalı bir kitap. Şöyle gösterebilirim. Onun dışında benim kendi okuduklarımdan örnek verirsek arkadaşlar, Tüfek Mikrop Çelik var. Eğer insanlık tarihine ilgi duyuyorsan Sapiens kitabı var. Ama daha bence daha güzelin H G Wells'in Dünya Tarihi kitabı var. İki ciltlik ama oldukça pahalı. Onun dışında Darwin'in Türlerin Kökeni kitabı var. İnsanın Türeyişi kitabı var. Onları da okuyabilirsin ama dediğim gibi Darwin'i okuyup bu arada direkt ateist <laughs> ateist olma. Önce bir her daldan bir araştırma yap. Dediğim gibi bu kitapları okursan bilim hakkında bilgi sahibi olursun. Diğer sorumuz, üniversite hayalin nedir? Gelecekte ne gibi planların var? Örnek aldığın kişiler ve liderler var mı? Varsa kimler? Üniversite hayalim Ankara Üniversitesi Siyasal Bilimler Kamu Yönetimi. Gelecekte ne gibi planlarım var? Gelecekte arkadaşlar siyasete girmek istiyorum. Siyasetle ilgili planlarım var. Örnek aldığın kişiler ve liderler var mı? Atatürk, Fatih. Eğer tarihi kişiliklerle soruyorsan, yani geçmişten bakarsak Atatürk, Fatih Sultan Mehmet. Bu kişilere örnek verebilirim zaten. Bir de Timur var. <laughs> Timur'u da çok severim. Ama ama yakın tarihe bakarsak yüzde yüz Atatürk. Atatürk yani hayranıyım arkadaşlar. Zaten tanıyan varsa beni anlar.
Varsa kimlerdir? Yakın tarih değil, ben orta tarihli örnek alabilirim biraz. Celal Şengör'ün o bilim, e, nesnellik bakışını alabilirim. Çok Celal Şengör bilim konusunda öznel davranmıyor. Çünkü tarih konusunda ne kadar öznel davransa da bilim konusunda nesnel davranan biri. Onun dışında alakasız ama ekonomi anlamında Özgür Demirtaş çok severim. Onun konuşmalarını dinlerim. Ahmet Şerif İzgören'i de severim. Tabi bunlar idol değil ama sevdiğim kişiler. Şimdi diğer sorumuz kitaplarla tanışma hikayen nasıl, kaç yaşında başladın kitap okumaya ve kitap okuma hayatın nasıl değiştirdi, artıları eksileri nelerdir? Bir cümlede dört tane soru görüyorum. Şimdi ilk cümlemizden kitaplarla tanışman hikaye nasıldı? Arkadaşlar ben küçüklükten beri kitaplara ilgim var zaten. Ama arkamdaki kitaplara değil, tarih kitaplarına çok küçük yaşta olmadı. İlk baş Canavar Peşinde diye kitaplar vardı. Onları okuyordum. Aslında altıncı sınıfta bir tane edebiyat öğretmenim vardı. Yani o zamanlı Türkçe. O, o, o bize zorla kitap okutturuyor. Orada yeni yeni kitaplarla tanıştım, romanlarla. Orada biraz okumaya başladım ama ilkokul döneminde Canavar Peşinde serisini okuyordum. Hiçbir şey anlamıyordum ama zevkle okuyordum. Ben de bilmiyorum niye öyle bir şey yaptığımı. Diğer sorumuz kaç yaşında başladın kitap okumaya ve kitap okumak hayatını nasıl değiştirdi? Şimdi kitap okuma ikinci veya üçüncü sınıfta başladım Canavar Peşinde'yle. Kitap okumak hayatını nasıl değiştirdi? Ya farklı bir bakış açısı kazandım ve çevremdeki kişileri artık daha iyi analiz edebiliyorum. Çünkü yani çok fazla alanda, alanda kitaplar okudum. Kişisel gelişime örnek vereceğim. Beden Dili diye bir kitap var, onu okudum. Artık insanların beden dilini daha iyi analiz edebiliyorum. İktidarı okudum. İnsanları daha iyi tanıyorum. Yani iktidarın yazarı olan, adını unuttum, Robert Greene'in kitaplarını okuyarak insan doğasının yasaları, insanı tanımaya başladım. Bunun gibi artıları oldu. Ve tarih kitabı okuyarak atalarımı tanımaya başladım. Atatürk'ü tanımaya başladım. Fatih Sultan Mehmet'i tanımaya başladım. Türkleri, kendimizi tanımaya başladım. Daha önemlisi kendimi tanımaya başladım diyebilirim. Onun dışında artıları eksileri neler? Eksileri arkadaşlar, kitap okumanın eksisi, eksisi yok ama eğer kötü bir kitap arasaysanız o eksi olabilir. Çok sıkıcı bir kitapsa. Kitap, kitap okuma alışkanlığına ne zaman kazandın? Ya e, ilkokulda başladım ama adam gibi kitap okumaya dokuzuncu sınıfta başladım diyebilirim. Çünkü dokuzuncu sınıftan önce öyle alıyordum, okumuyordum. Toplamda dokuzuncu sınıfta elli tane kitabım vardı ve son dört senede beş yüz elli <laughs> oldu bu sayı. dört senede beş yüz kitap aldım. Son dört senede adam gibi daha iyi akademik kaynaklar okumaya başladım. Kendimi daha şu son dört senede iki bin yirmiden beri L G S'den sonra diyebilirim hatta kendimi daha iyi geliştirdim. Yani öyle oldu. Kitap okuma alışkanlığı ne zaman kazandın diye sormuş. Dediğim gibi böyle oldu. Arkadaşlar benim yani toplam <laughs> soru bu kadar olmuş. Fazla mı az mı bilmiyorum ama benim hakkımda merak edilenler sanırım bunlar. Yorum atanlara çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz de beni yine çok teşekkür ediyorum. Bazen kelime yutuyorum, kelime hataları yapıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.